Belen'de yapılması düşünülen taş ocağıyla ilgili vatandaşlar tepkilerini dile getirdi.
Sakinleriyiz. Yaşadığımız büyük deprem felaketinden sonra
Evlerinin yakınına kurulacak olan taş ocaklarıyla ilgili bir araya gelen mahalle sakinleri tepkilerini yüksek sesle dile getirerek yaylalarında taş ocağının kurulmasına karşı çıktıklarını ve bunun engellenmesi için seslerini yetkili kurumların duymasını istediler.
sakinleriyiz. Yaşadığımız büyük deprem felaketinden sonra mahallemizde bu görmüş olduğunuz alanda taş ocağı faaliyeti kurulmak istenmektedir. Evlerimiz 300-500 metre mesafededir. Bizler buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, valimize, milletvekillerimize, kaymakam ve belediye başkanlarımıza, mahallemizin muhtarı, belediye encümen adayları, muhtar adayları olarak toplu bir şekilde Cumhurbaşkanımıza buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Tüm köylü olarak, tüm vatandaşlar olarak lütfen bu katliama dur desinler ve izin vermesinler. Cumhurbaşkanımızın hassasiyetine inanıyoruz ve güveniyoruz. Ağaçlarımız ve çocuklarımız biraz ki depremde yara almış, zarar görmüş evlerimiz sıkıntı altında. Lütfen sesimizi duyun. Bu iş başlamadan bu işe bir dur deyin.